Merhaba arkadaşlar, bugün Mustafa Kemal'in fikir hayatıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi çocuklar bakın, Mustafa Kemal'in gençlik döneminde fikir hayatını etkileyen birçok unsur var. Yani bu bizim günlük hayatımızı etkileyen şeyler gibi düşünmek lazım. Bakalım, yaşadığımız şehir bizim fikir hayatımızın gelişmesinde etkili olur mu? Evet, kesinlikle olur. Türk ve yabancı yazarlar. Selanik şehri Türk ve yabancı yazarların bulunduğu bir yerde. Daha önce bahsetmiştim. Kozmopolit bir yerde, karışık bir yerde, kalabalık bir yerde, gelişmiş bir yerde. Okuduğu kitaplar tabii ki fikir hayatının gelişmesinde etkili. Fransız İhtilali, yani Fransız İhtilali'nin yaydığı milliyetçilik akımı ve Fransız İhtilali'nin oluşmasına katkı sağlayan yazarlar Mustafa Kemal'in yine fikir hayatının gelişmesinde etkili oldu. 1897 yılında başlayan Türk ve Yunan Savaşı ve ondan sonra da fikir akımları oldukça etkili olmuştur diyor. Yaşadığı şehirlerin bazı özelliklerine bakalım. Selanik'i detaylı olarak anlatmıştım ama tekrar yine diğer şehirlerden bahsedelim. Bunlar Selanik, Manastır, İstanbul ve Sofya fikir hayatında etkili olan şehirlerdir. Selanik doğduğu ve büyüdüğü kenttir. Buradaki farklı yaşam tarzlarından farklı bakış açısı kazanıyor. Farklı yaşam tarzlarına karşı farklı bakış açısı kazanmak aynı zamanda hoşgörülü olmak demek. Manastır'da İdadi okuduğu kenttir, yani lise okuduğu kenttir. Burada tarih ve edebiyat sevgisi artmış ve milli duyguları gelişmiştir. Daha önceki dersimizde yine söylemiştik. Yani ilgi alanlarının oluşmaya başladığı dönemdir. İstanbul'da öğrenim amaçlı geldiği ve bu şehirde siyasi faaliyetleri yakından takip etmesi, devlet yönetimiyle ilgili düşüncelerin belirlemesini sağlamıştır. Sofya'da ateşe militer olarak görev yaptığı kenttir. Burada dış politika tecrübesi kazanmıştır diyor. Şimdi Türk ve yabancı yazarlara bakıyoruz. Mehmet Emin Yurdakul, Ziya Gökalp, Namık Kemal, Mustafa Kemal'in daha çok vatan sevgisi ve milliyetçilik fikirleri üzerinde etkili olmuştur. Bunlar yerli yabancı yazarlar. Altta da yabancı yazarlar var. Montesquieu, Voltaire, Jean-Jacques Rousseau, Mustafa Kemal'i daha çok eşitlik, adalet, demokrasi ve insan hakları konularında etkilemişlerdir. Bu saydığım yabancı yazarlar çocuklar Fransız İhtilali'nin oluşmasına da temel zemin hazırlamıştır. 1897 Türk-Yunan Savaşı var. 1897 Türk-Yunan Savaşı'nda Manastır Askeri İdadisi'nde okurken Türk-Yunan Savaşı'na katılmak için okuldan kaçması yine vatanseverlik ve milliyetçilik duygularının geliştiğini bize kanıtlardı. Fikir akımlarına bakıyoruz. Türkçülük ve batıcılık düşünceleri Mustafa Kemal'i etkilemiştir. Mustafa Kemal'in düşünce yapısını oluşturan en önemli eserler Fransız İhtilali ile ilgili okuduğu kitaplar olmuştur. Yani az önce bahsettiğimiz yazarların eserleridir. Şimdi Mustafa Kemal'in 1. Dünya Savaşı öncesi neler yaptığına bakalım. Askerlik hayatına bakıyoruz.
Şimdi Mustafa Kemal 1. Dünya Savaşı öncesi askerlik hayatlarında neler yapmış? Bir kere ilk görev yerine bakalım. Burası Şam arkadaşlar. 1905'te Şam 5. Ordu'ya atanıyor. Mustafa Kemal burada ülkenin içinde bulunduğu sorunlara çözüm üretmek için yakın arkadaşları ile gizlice Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kuruyor. Mustafa Kemal'in siyasi girişimlerinden bir tanesidir. Mustafa Kemal bu cemiyetin kurulmasına öncülük etmesi onun vatanseverlik ve teşkilatçılık ve liderlik gibi özelliklerini bize göstermekte. Selanik dönüşü. Mustafa Kemal Şam'da bir süre görev yaptıktan sonra merkezi Manastır'da olan 3. Ordu Karargahı'nı Selanik biriminde görevlendiriliyor. Mustafa Kemal Selanik'te İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne üye oluyor. Ancak bu ordunun siyasete karışmasından dolayı ne yapacak? Buradan ayrılacak. İttihat ve Terakki Cemiyeti'nden ayrılıyor. Diyor ki arkadaş, ne ordu siyasete ne siyaset orduya karışmalı. Herkes işine baksın diyor. İkisi ayrı mecralar, ayrı kavramlar. İki düşüncenin, yani iki grubun, siyasi grup ve ordu grubunun birbirinin işlerine karışması memleketin geleceği için tehlikeli olur diye düşünüyor ki gayet de mantıklı bir düşünce içerisinde. 31 Mart olayına bakıyoruz. 31 Mart ayaklanması 1909'da çıkan meşrutiyet rejimini, meşrutiyet yönetimini ortadan kaldırmaya çalışan bir isyandır. Bu isyan arkadaşlar daha sonra padişah tarafından çıkarıldığı düşünülecek ve padişah bu yüzden tahttan indiriliyordu. Mustafa Kemal'in meşrutiyete karşı çıkan, meşrutiyet ne demekti? Padişah artı meclisti ve bunun yanında bir de anayasa vardı. 31 Mart ayaklanmasını bastıran Hareket Ordusu'nun kurmay başkanlığını yaptı. Bu ordu Hareket Ordusu adını Mustafa Kemal vermiştir. Not: üstlendiği bu görev Mustafa Kemal'in yenilikleri ve rejimi koruduğunu gösterir. 31 Mart ayaklanması Türk tarihinde mevcut rejime karşı çıkan ilk isyandır çocuklar. 31 Mart ayaklanması Türk tarihinde rejime karşı çıkan ilk isyandır. Daha evvel çıkan isyanlarda yönetime karşı herhangi bir müdahale yok. Yani adam monarşiye karşı, tek kişinin yönetimine karşı müdahale etmiyor. Örnek veriyorum. Gidip Yeniçeri isyanlarından bahsedecek olursak mesela hiçbir zaman Yeniçerilerin monarşik yönetime, düzene karşı isyan ettiğini göremezsin. Kişilere, padişaha karşı isyan ettiğini görürsün. Yeniliklere karşı isyan ettiğini görürsün. 31 Mart ayaklanması Türk tarihinde derken Cumhuriyet tarihinde değil, karışmasın. Osmanlı tarihinde arkadaşlar. Çünkü daha Cumhuriyet kurulmadı. Tarihe baktığımız zaman zaten fark ederiz, yıl 1909. Pikardi manevraları 1910. Pikardi manevraları arkadaşlar 1. Dünya Savaşı'nın öncesinde yapılan tatbikatlar gibi düşünmek gerekiyor. Fransa'da gerçekleşiyor. Pikardi manevralarına katılmak için görevlendiriliyor. Mustafa Kemal burada uçaklar savaşlarda çok önemli rol oynayacaktır demiştir. Hadi bir hatırlatma yapalım.
Siz de düşünün. Bir soru sorayım size. İlk uçak hangi savaşta kullanılmıştır? Evet, cevap veriyorum. Trablusgarp Savaşı arkadaşlar. Mustafa Kemal Fransa'da gerçekleştirilen Picardy manevralarına katılmak için görevlendiriliyor. Ve burada arkadaşlar uçakların savaşın gidişatına ne kadar çok tesir edeceğini zaten söylemişti. Mustafa Kemal'in bu öngörüsünde haklılığını 4 yıl sonra 1. Dünya Savaşı'nda anlaşılmış ve bu durum onun ileri görüşlülüğünü yansıtır diyor. Şimdi savaş öncesi askerlik hayatından yine devam ediyoruz. Gelelim Trablusgarp Savaşı'na. Sömürge arayışında İtalya. İtalya siyasi birliğini geç tamamlamıştı. Bu yüzden saldırgan politikalar izliyordu. Gelişen sanayisine ham madde aramak için ne yapacak? Gözünü karşı kıyılara dikiyor. Osmanlı'nın Kuzey Afrika'daki son toprak parçasına dikiyor. Günümüzde Libya'dır. O dönemde Trablusgarp. Trablusgarp 1911'de arkadaşlar Osmanlı toprağı olan Trablusgarp'a saldırıyor. Osmanlı Devleti ordu ya da donanma gönderebilecek durumda değil. Durumu zayıf. Şöyle bir durum söz konusu. Mısır İngiltere işgali altında, yeterli donanma gücü de yok. Bu yüzden Mustafa Kemal ve genç gönüllü subaylar ne yapacak? Bölgeye gönderilecek. Oradaki yerel halkı örgütleyecekler ve yerel halk İtalyanlara karşı mücadele edecek. Mustafa Kemal Trablusgarp'ta yerli halkı İtalyanlara karşı teşkilatlandırıp direnişe geçirerek Derne ve Tobruk'taki ilk askeri başarısını kazandı. Başarılı mücadeleye rağmen Balkan Savaşları'nın başlaması üzerine Osmanlı Devleti İtalya ile Uşi Antlaşması'nı imzalayarak bölgeden çekilmek zorunda kalmış. Uşi Antlaşması bu noktada önemlidir gençler. Uşi Antlaşması. Uşi Antlaşması'yla nereye bırakıyoruz? Evet arkadaşlar, Trablusgarp'ı İtalya'ya bırakmak zorunda kalacağız. Orada bir notumuz var. Ona da değinelim. Mustafa Kemal'in Trablusgarp'a gönüllü olarak gitmesi vatanseverliğini gösterir. Eğer vatansever olmasa bana ne ya dese ne yapardı? Oradan çeker giderdi ya da oraya hiç gitmezdi. Orada yerli halkı İtalyanlara karşı birleştirmesi onun liderlik, aynı zamanda teşkilatçılık, örgütleyicilik özelliğini bize gösterir. Karşımıza böyle bir yorum sorusu çıkarsa kolaylıkla yaparız diye düşünüyorum. Geliyorum Balkan Savaşları'na. Yıl 1912-1913.
Hemen şöyle yaklaştıralım. Mustafa Kemal'in Balkan devletlerinin Osmanlı Devleti'ne saldırmasıyla başlayan 1. Dünya Savaşı'nda Gelibolu Yarımadası'nda ve 2. Balkan Savaşı'nda ise Edirne'nin Bulgarlardan geri alınmasında görev almıştır. Şöyle ki 1. Balkan Savaşı Balkan devletlerinin Osmanlı'ya karşı açtığı savaş, Balkan ulusları bağımsız olmaya çalışacak. Neyse arada bir arbede çıkıyor. Savaştı şuydu buydu derken ne olacak? Balkan ulusları Osmanlı'dan kopacak. Osmanlı önemli toprak kaybediyor burada. Yani bayağı bir toprak kaybediyor. Sonra en çok bu 1. Balkan Savaşı'ndan en çok payı Bulgaristan alacak. Bir de gidip Bulgaristan'a saldırıyorlar. Demek ki en çok payı sen aldın. Bir de sana saldıralım bakalım diyor. Balkan ulusları gidecekler, Bulgaristan'a saldıracaklar. Osmanlı da bunlar kendi aralarında toprak kavgası yaparken ne yapacak? Edirne'yi geri alacak mesela. Kırklareli Edirne bölgesini Balkan uluslarından geri alıyor. Bu arbededen faydalanarak. Mustafa Kemal'in Balkan Savaşları sırasında Gelibolu Yarımadası'nda görev alması onun Çanakkale'de başarılı olmasında etkili olmuştur. Şöyle bir durum söz konusu. Mustafa Kemal buraları tanımaya başlıyor. Yani adam Çanakkale'de savaşırken ilk defa gittiği bir yerde savaşmıyor. Tanıdığı bir yerde savaşıyor. Ne zaman tanımış onu? Balkan Savaşları'yla tanımış. Gelelim Sofya Ateşe Militerliğine. Yıl 1913. Mustafa Kemal'in Bulgaristan'ın başkenti olan Sofya'da ateşe militer olarak atandı. Ateşe militer ne demek arkadaşlar? Askeri elçi gibi düşünebiliriz. Atandı. Bu şehirde Avrupa'nın devletlerinin temsilcileri görüşüyor ve bölgede yaşayan Türklerin sorunlarıyla yakından ilgilenmiş bulunmakta. Bu görev sırasında Mustafa Kemal'in dış politika tecrübesi kazanmasına katkı sağlamış oluyor bu durum. Ayrıca Türklerin sorunlarıyla ilgilenmesi yine onun neyini gösterir bize? Millet sevgisine ve görev bilincine sahip olduğunu bize göstermekte. Evet gençler, bu dersimiz bu kadar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.